Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? Hepimiz okulların açılacağı o ilk günü, o heyecanlı günü bekliyoruz. Yeni arkadaşlarla tanışacağız, okulumuzu göreceğiz, yeni bir sınıfımız var ve artık birinci sınıfa başlayacağız, yeni dersler. Öyle değil mi çocuklar? Ben de sabırsızlıkla sizleri bekliyorum, çok merak ediyorum. Acaba yeni öğrencilerim nasıl çocuklar olacak? Bakalım haftaya çok az kaldı, tam yedi gün sonra hepinizi tek tek göreceğim. Sizler de yeni arkadaşlarınızla tanışacaksınız. Bakın okullar açılmadan önce biz şimdi ne yapacağız? Çok güzel bir etkinlik yapacağız. Hadi bakalım şimdi bu etkinliğimizi yapalım çocuklar. Evet çocuklar, bakalım burada ne var? Bir kelebek ve biz bu kelebeği bu çiçeğe götürmeye çalışacağız. Ama bunu nasıl yapacağız? Yukarıya bakalım. Burada dört tane çiçeğimiz var. Kaç tane? Tam dört tane. Ve bu çiçekler dört ayrı renkten oluşmuş. Sayalım bakalım. Birinci çiçeğimiz sarı. İkincisi pembe. Üçüncüsü mavi. Ve dördüncü çiçeğimiz kırmızı. Şimdi hep beraber söyleyelim renklerini. Birinci çiçeğimiz evet sarı. İkincisi evet pembe. Üçüncüsü mavi. Dördüncüsü kırmızı. Ve bu çiçeklerin altında bazı işaretler var. Oklar var, görüyor musunuz? Demek ki biz kelebeğimizi sarı çiçeğe geldiğinde aşağıya kaydırıcı, kaydıracağız. Pembe çiçeğe geldiğinde bu tarafa kaydıracağız, sola. Mavi çiçeğe geldiğinde sağ tarafa kaydıracağız. Bakın. Kırmızı çiçekte ise bakın nereyi gösteriyor çocuklar? Evet, yukarı. Hadi başlayalım bakalım. Kelebeğimiz nerede? Burada. Buradan geldik. Burada hangi renk çiçeğimiz var? Evet, pembe. Pembe. Pembe çiçek ne yapıyordu? Bizi sola götürüyordu. Görüyor musunuz? Bu tarafa. Pembe çiçekteysek o zaman biz bu tarafa gideceğiz. Yine hangi çiçekteyiz? Yine pembe. Pembe çiçek ne tarafa? Sola. Biz yine bu tarafa gideceğiz. Şimdi nereye geldik çocuklar? Sarı çiçek. Sarı çiçekte ne oluyormuş bakalım. Bakın. Nereye? Aşağıya. Hadi aşağı inelim. Hop. Aşağıya geldik. Şimdi pembe çiçekteyiz. Pembe çiçek nereye götürüyor bakalım? Evet, bu tarafa değil mi? Sol taraf. Hadi sola gidelim. Gittik. Şimdi hangi çiçekteyiz? Sarı. Sarıya bakalım hemen tekrar. Gördük mü? Ne tarafa gidiyoruz çocuklar?
Çok güzel, aşağıya. Geldik aşağıya. Şimdi mavi çiçekteyiz. Mavi çiçek nereye götürüyor bizi? Sağ tarafa. Çok güzel. Hadi sağ tarafa gidelim. Aa, yine mavi. Bir daha. Aa, yine mavi. Yine sağa gideceğiz. Yine mavi. Yine sağa gidelim. Ve evet, başka bir çiçeğe geldik. Sarı. Sarı nereye götürüyor bizi? Aşağıya git diyor. Hadi gidelim aşağıya. Pembe çiçekteyiz. Pembe çiçek bizi sol tarafa git diye uyarıyor. Hadi bakalım. Sola geldik. Aa, bir daha pembe. Tekrar sol. Yine pembe. Bir kez daha sol. Evet, başardık. Kelebeğimizi buradan alıp çiçeğimize getirdik. Hadi sizler de bunu tekrar bir kez daha yapın. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.